Altın şurup. Birçok kurabiye ve tatlı tarifinde rastlayabilirsiniz. Bala benzediği için tariflerde altın şurup yerine bal da kullanılabileceği söyleniyor. Ama ölçü ve tat açısından farklılık olacağını düşündüğümden denedim ve güzel oldu. Bazı tariflerim altın şurupla yapılıyor. Bu nedenle yapım aşamalarını sizlerle paylaşmak istedim. Şurubumuzu hazırlamak için 400 gram toz şeker, 200 ml kaynatılmış ve ılıtılmış su, 50 ml limon suyu gerekli. Kalın tabanlı bir tencereye 400 gram toz şeker ve 200 ml suyu ilave edin. Şeker suyun içinde biraz eriyene kadar karıştırın. Ocağın üzerine alın ve ara sıra karıştırarak kaynatın. Şeker iyice çözüldü. Şurubumuz kaynadı. 50 ml limon suyunu ekleyebiliriz. Ateşi iyice kısın. Ağzı kapalı bir şekilde 45 dakika hiç karıştırmadan kaynamaya bırakın. Şurubumuz hazır. Şimdi steril bir kavanoza tel süzgeçten süzerek aktarın. Kapağını sıkıca kapatın. Kıvam alması için buzdolabında 1 veya 2 gün bekletin. Şimdi yapmamız gereken altın şurupla tariflerimizi hazırlamak. Afiyet olsun.